Hangi ayakkabıları önerirsiniz? Hangi ayakkabıları kullanıyorsunuz iyileştirme aşamasında? Böyle alabilir miyiz sizi?
Tabii, memnuniyetle. Şimdi öncelikli olarak bununla başlayayım.
Bu çok enteresan. Bu nasıl bir şey böyle?
Bu bir ameliyat sonrası ayakkabısı. Bizim tabii ki memnuniyetle.
Şu açabilir miyim?
Kayak ayakkabısı gibi.
Evet, çok sağlam bir ayakkabı gibi görünüyor.
Şimdi iki tane çok büyük özelliği var. Bir tanesi bizim için bu ameliyatlardan sonra en büyük sıkıntı hastanın yere basmasını sağlayabilmenin bir yolunu bulmak. Çünkü hastanın yerden uzakta kalmasını istemiyoruz.
Şu tabandan başlayalım isterseniz.
Evet.
Tabanı farklı.
Tabanımız farklı. Burada bir kendine ait bir eğimimiz var. Bu eğim sayesinde hasta aslında yere bastığı zaman tamamıyla topuğu üstünde yürüyor.
Şöyle yaparsak o eğim daha net görünecek.
Evet.
Evet.
Tamamıyla topuk üstünde yürüyor.
Parmaklarını kullanmıyor yani.
Parmaklarını hiç kullanmıyor. Böylece ameliyat bölgesinin üzerine kesinlikle yük binmemiş oluyor. Ana hedefimiz hastalarımızı mümkün olduğunca hızlı bir şekilde sosyal hayatlarına geri gönderebilmek. Bu ameliyatlardan sonra en büyük sıkıntımız yaklaşık bir 6 haftalık ayağın korunmasına ihtiyaç olan bir süreç var. Bu ayakkabı sayesinde hastalar işlerine yaklaşık 2 ila 3. haftadan sonra dönüp normal yaşantılarına yavaş yavaş geri dönüyorlar.
Peki şöyle çevirelim.
İkinci önemli nokta, az önce bahsettik, bir tendonumuz var. Tendonumuzu doğru pozisyonda tutmamız gerekiyor. Ayağı 90 derecede tutuyoruz. Bu bot gece yatarken de giyiliyor ameliyattan sonra.
Öyle mi?
Gece ayağın öne doğru düşmesini engellemek istiyoruz. Bizim için ayağın kesinlikle 90 derecede kalması çok önemli. Ancak 90 dereceyi sağladığımız zaman bu tendon doğru işini yapabiliyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunu birisine giydirelim biz. Böyle yarım yarım gördük. Ayağın tam olarak nereye nasıl geldiğini, nasıl ya da ben giyeyim, olur mu?
Olur ya da bilmiyorum, hastalarımız var bekleyen.
Hemen ben de bir ya da siz de gösterelim. Evet.
Bir tanesi de göstereyim size.
Buyurun. Gelin gelin hemen böyle. Buyurun.
Ha, o hanımefendinin ayağını da beraber size göstermiş oluruz.
Ha evet. Burada da bir evet tırnak tırnak üstüne.
Gelmişken ayağına da bakalım.
Ha hoş geldiniz. Merhaba. Size hemen şöyle alayım. Şöyle yardım edip bunu bir sandalye alabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Şöyle vereyim size ben.
Ayağınızda bir sorun var. Önce bir onu görelim.
Bir ayakkabıları bir çıkarır mısınız rica
Önce bir ayağı
Bir şunu
etsem?
çıkartırsanız.
çıkar. Ha ikisinde de var.
Çıkar.
Bunda mı çok?
Terliğinizi çıkartır mısınız rica etsem? Lütfen. Tamam. Şimdi
Az önce anlattığınız.
burada gördüğümüz şey şu. Aslında birinci parmağımızın hafifçe yana dönmesine rağmen ayak kıvisimiz iyi çalışmadığı için siz lütfen oturun.
Buyurun oturabilirsiniz.
Siz lütfen oturun.
Oturun, buyurun.
Birinci parmağımız ayak kıvisi nedeniyle yükü iyi taşıyamadığı için ikinci parmağın üzerine yük binmiş durumda. Birinci parmağımızdaki çıkıntı zamanında doğru tedavi edilmediği için ikinci parmak birinci parmak ittiği için şu pozisyonda yukarı çıkmış durumda. Şimdi burada yapılması gereken şey hem birinci parmağı aşağı indirmek hem ikinci parmak için bir oda hazırlayıp onun bu pozisyona gelmesini sağlamak.
Ama siz onu zorla yaptınız. Bıraksanız aynı şekilde geri dönecek.
Kesinlikle, kesinlikle hemen geri gelecek.
Evet.
Buradaki ana şey birinci parmak önce bu tarafa alınacak.
Ayakkabı giyemiyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Sizi dinleyelim. Ne şikayetleriniz var?
Ayakkabı giyemiyorum. Orası şey oluyor. Burası sürtünüyor, yara oluyor.
Hı hı.
Hep terliklesiniz
O yüzden hep açık ayakkabı giymeniz gerekecek.
Evet. Açık ayakkabı, bir de bez ayakkabı giyiyorum.
Rahat etsin, genişleyebilsin ayakkabı.
Evet, rahat edeyim diye bez giyiyorum.
Genellikle hastalar ayakkabı tercihlerinde bulunurken ön tarafı yuvarlak gelen ayakkabılarla bu işi yapıyorlar.
Evet.
Ve yuvarlaklık sayesinde ve yumuşak materyal sayesinde parmak yukarı kalksa bile sıkıntımız olmuyor. Bu da ameliyat sonrası ayakkabısını, hani bir ameliyattan sonra hastamıza da
Parmak arası giydim, hiç hala tekrar devam ediyor. Yani hiçbir önerisi olmadı, hiç şeyi yok.
yok, parmak arası zaten az önce konuştuğumuz gibi
Biniyor.
Onu zaten evet.
bunu bir ameliyatla düzelttirmeniz gerekiyor. Bir alalım ayağınızı içine lütfen.
Peki. Şimdi hanımefendi ileri aşamasında. Bir de gencecik güzel bir hanımefendi geldi. Sizin ayağınızı da göreceğiz. Sizin de belki daha yeni yeni başlamış olabilir.
Ben bunu şöyle bağlayıp öbür hanımefendiyle de beraber ayağını görelim hemen.
Tamam. Ameliyat olduktan sonra bir süre kullanılan özel dizayn edilmiş bir ayakkabı. Bununla yatıyor hastalar aynı zamanda.
Bunda yoktu. Burada bir morarma oldu ilk önce.
Yavaş yavaş onda da var.
Sonra bir ağrı oldu. Ağrıdan sonra başladı böyle
Bir ayağa kalkar mısınız
Bir ayağa
eğilmeye.
şimdi?
kalkar mısınız?
Bir kaldıralım sizi.
Sizden ayakkabınızı çıkarmanızı rica edebilir miyim?
Nasıl, rahat mı?
Siz de böyle alın.
Evet, rahat.
Yürüyebiliyor musunuz?
Yürüyorum ama biraz ağır.
Ağır.
Evet.
Ayağın ön tarafına bakmıyorsunuz herhalde.
Peki bir şey söyleyeceğim. Nasıl hissediyorsunuz? Topukta mı hissediyorsunuz? Buruna basıyor musunuz ayağınızı? Bak burun havada duruyor galiba, değil mi?
Ortada
Ortada.
Ortada hissediyorsunuz.
hissediyorum. Evet.
Peki. Yani böylece ayağın burnuna ağırlık gelmesini engelliyor.
Ha, gelmiyor, engelliyor, evet.
Peki. Ben sizin hemen ayakkabınızı da alalım. Size teşekkür edelim. Evet, hanımefendiye geçelim.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizi ayağa alabilir miyim? Bir şey göstermek adına. Şimdi hanımefendi de probleme baktığımız zaman şu anda teyzemizden çok daha erken evrede olan bir şey görüyoruz. Burada sadece baş parmağımız dönmüş durumda. Eğer biz bu anda doğru müdahaleyi yapmayacak olursak zaman içerisinde bu parmak diğerlerini itmeye başlayacağı için ayakkabının içinde böyle duruyoruz. Bana ayakkabınızı verir misiniz lütfen? Lütfen şuna dikkat edin. Yere koyun lütfen ayağınızı. Ayağın genişliği bu. Ayakkabının genişliği bu. Ben bu ayakkabının içerisine girdiğimde çok yumuşak bir ayakkabı olmasına rağmen bu parmak ne yapacaktır? Ayakkabının içinde bu tarafa doğru duracaktır. Bu da sonunda ya burada bir çıkıntıya, bu içeri döndüğü için, ya da bu parmak yukarı kalkıp bunun diğerinin altına girmesine yol açacaktır. Hedef bu hale gelmemek. O yüzden doğru cevap hanımefendinin kendini hazır hissettiği ve kendine bir 3 hafta evde istirahat edebileceği bir dönem ayarladığında baş parmağının çıkıntısının düzeltilmesini sağlayacak bir cerrahi müdahaleyle bu işe bir çözüm bulmaktır.
Hı hı.
Çünkü çok genç yaşta ve gerçekten oldukça çıkıntılı bir hale gelmiş. Öbür ayağa bir bakabilir miyiz? Öbüründe var mı?
Onda bir şey var mı?
Onda da aynı.
Onda da aynı. Hani şöyle ayaklarda şöyle bir problemimiz var.
Çok daha hafif ama o.
Hastalarda genellikle ilk ayak, dominant ayak dediğimiz yükü taşıyan ayakta başlıyor problem. Hasta zaman içerisinde ağrı hissettiği için diğer ayağa yük vermeye başladığında o ayaktaki deformite de birinci ayağı yakalıyor. Genellikle Türk toplumunda önce sağda başlıyor şikayetler.
Evet.
Sonra yavaş yavaş sol tarafa doğru geçiyor.
Peki bir
Peki isminizi bahşedin bana.
Pelin.
Pelin Hanım. Pelin Hanım'la beraber gidelim mi?
basış ölçümünü yapabilir miyiz Pelin Hanım'a?
Tabii ki yapalım. Tabii ki yapalım.
Aletlerimiz var.
Sizi alalım böyle.
Ayakkabılarınızı giyin. Orada tekrar çıkartmanızı rica edeceğiz.
Nasıl yanlış bastığımızı da gösterelim.
Evet.
Buyurun. Burada neyi ölçeceğiz şimdi?
Şimdi burada yapmaya çalıştığımız şey şu. Hastamızın, lütfen ayakkabınızı çıkarın. Bunun üzerine çıkmanızı rica edeceğim. Ayaklarınız yanda dursun önce. Hastamızın bir baş parmak çıkıntısı olduğunu biliyoruz ve bunun ilerlemesini engellemek istiyoruz. Problemimiz ayağımız ciddi şekilde düz taban ve yanlış bir yük veriyor. Rica etsem bu ayağınızı getirir misiniz buraya? İçeriye alalım. Ben sizi buraya tutturacağım ayağınızı. Bana serbest bırakın. Topunuzu bana bırakır mısınız? Tamam, süpersiniz.
Evet. Ayağımızı şimdi burada neyini ölçüyoruz?
Ayağımızın hangi açıyla yanlış durduğunu ölçüyoruz.
Peki.
Biraz sonra ölçüm alınırken ekrana yansıyacak ama biz arkadan zaten ne kadar yanlış bastığını görebiliyoruz.
Evet.
Bu
Arkadaki çizgiyi gösterecek olursak şu kırmızı çizgiyi ne kadar yana kaymış.
normalde bunun tam ortadan geçmesi gerekirken görüyoruz ki bu ayak bu kadar düzeyde içeriye basıyor.
Yukarıya doğru çıktıkça yana kaydıkça kayıyor.
Kayıyor.
Evet.
Buradaki ölçümün ana esprisi bu ayağın ne kadar içeriye bastığını tespit edip bu ayak için doğru bir açıyla tıpkı gözlük hazırlar gibi uygun bir tabanlık vermekten geçiyor. Bizim ana amacımız bunu görebilmekten geçiyor. Biz ayağın ölçüsünü aldığımızda onu ekrana da yansıtabiliriz biraz sonra.
Evet, şu anda ekranda yansıdı.
Tamam.
Görebiliyoruz. Şimdi barkodu verdiler ekranımıza da.
Tamam.
Televizyon ekranında da var.
Bu renkler bize herhalde basınçlarını mı gösteriyor?
Ayağınızı kaldırabilirsiniz öbür tarafa. Kesinlikle. Renkler ne kadar koyulaşırsa o bölgeye doğru yüksek bir basınç artışımız söz konusu oluyor. Biz ayağın iç tarafındaki bu yükü kesinlikle normale doğru çevirmek zorundayız. O yüzden tabanlığı yaparken açıları değiştirerek ayağın doğru pozisyonda durmasını sağlamaya çalışıyoruz. Sizi bir bu tarafa da alabilir miyim?
Bakın bu ayakta da aynı şey var galiba.
Bir küçük şey daha gösterelim.
Orada neye bakacağız?
Şimdi hastamızın biz normalde durduğu esnada nasıl bir yük dağılımında olduğunu görüyoruz. Ama bir ana problemimiz daha var. Acaba yürürken bu yükü nasıl dağıtıyoruz? Yürürken nereye yanlış basıyoruz? Yürürken hangi açıyla yanlış basıyoruz? Tabanlığımızı hazırlamak için yapacağımız ölçümlerden bir tanesi de biraz sonra üzerinde bir ölçüm mekanizmasının olduğu alet üzerinde yürüterek yükü nerelere dağıttığımızı bulmak istiyoruz.
Evet.
Bizim için önemli olan şey şu, hastaya tabanlığı verdikten sonra da hastayı yürüterek Gerçekten hastanın ne kadar tabanlıkla düzeldiğini de görebilmek önemli. Burada ana amaç hastanın normali yakalamasını sağlamak.
Peki şimdi ekranda görüntülerimiz var. Ne anlatıyor görüntüler size?
Normal şartlar altında ayakta yük taşıyan yerlerin 12 Newton civarında yük taşıması gerekiyor. Ekrana baktığımızda mavi renkler görmemiz gerekli. Ama hastamıza baktığımız zaman ayağın ikinci tarak kemiği ve topuk bölümünde ciddi şekilde yeşil renklenme var.
Yeşil yeşil renkler var, evet.
Bunlar yaklaşık 24-26 Newton yük taşıdığını gösteriyor.
İki katı en azından.
Ve evet, bu iki katı olan yük de otomatikman zaman içerisinde ikinci ve üçüncü parmakların yük dağılımı bozukluğu nedeniyle şekil değiştirmesine yol açacak. Ana isteğimiz mümkün olduğunca bu sistemin normale dönmesini sağlamak.
Peki yürümemizi devam ettirelim lütfen biraz daha. Ölçümüzü devam ettirelim. Şimdi o zaman siz burada baktığınızda ki şimdi bütün ekranda ayak şeyleri çıktı, tabanları.
Ekranda geldi.
Yeşil olan yerler olmaması gereken yükler, öyle mi?
Kesinlikle. Aradığımız şey mümkün olduğunca buradaki yüklerin tamamıyla maviye dönmesini sağlamak. Az önce bahsetmiştim, normal değerimiz 12 Newton. Ancak hastamızın ikinci, üçüncü tarak kemiğinin üzerinde yaklaşık 24 Newton'luk bir yük var. Ayağı bu şekilde bıraktığımız sürece hem baş parmak dönmeye devam edecek içe bastığı için, hem de zaman içerisinde ikinci ve üçüncü parmakların altında çeşitli problemler ortaya çıkacak.
Evet, gerçekten yani hanımefendiyi tabii şey yapmak istemiyorum, korkutmak istemiyorum ama yani ayağının altı basışı gerçekten ürkütücü. Çünkü sürekli olarak iki katı yükle yürümek demek sırtınızda 60 kilo taşıyacağınıza 120 kilo taşıyorsunuz gibi bir şeyi ayaklarımıza bir çileyi çektiriyoruz demek.
120 kilo. Zaten çok tipik bir özellik var. Bize başvuran hastaların hemen hemen %30-35'i ayak ağrısından çok diz ya da bel problemleriyle geliyorlar.
Tabii buradan çıkanlar yukarıya dizimize, belimize vuruyor.
Geri dönüyor.
Elde de basınca bağlı. Çünkü ele ayakkabı giymediğimiz için bir eldivenlerimiz de böyle sert olmadığı için sorun yok. Ama elimizi çok kullanıyoruz. Mesela elimizle yaptığımız işler ya da dayadığımız yerler ya da geçirdiğimiz travmalar elde de böyle kemik çıkıntıları yaratabilir mi?
Elle ayağın teknik olarak arada hiçbir farklılığı yok. Dediğiniz gibi bir ayakkabı olmadığı için eldeki ağrılar genellikle iş yapımıyla ortaya çıkıyor. Yine klasik olarak baş parmağın yan tarafında, baş parmak ekleminde elin çok kullanılmasıyla ortaya çıkan bir eklem bozukluğu var. Klasik olarak hastalar bu problemde kavanoz kapağı açma ya da bez sıkma işlemleri esnasında ağrı duyuyorlar. Bu eklemin probleminde ayaktakinden daha farklı bir yaklaşım tarzı var. El çok kullanılan bir bölge olduğu için genellikle ayaktaki gibi koruyucu tedbirlerden ziyade bir an önce eklemin düzeltilmesini içeren ameliyatları yapmayı tercih ediyoruz. Keza yine aynı şekilde el bileğinin üstünde kemik zannedilen ancak bir kemik çıkıntısı olmayan bir top şeklinde ortaya çıkan tam olarak el bileğinin en üst köşesinde burada bir boşluğumuz vardır şurada.
Nerede? Tam olarak görelim.
Tendonlarımızın arasında boşluk kalan bu boşluğun üzerinde çıkan bir kitle var.
Herkes bunu kemik zannediyor ama bu bir kemik çıkıntısı değil. Bu aslında orada biriken bir sıvı kitlesinden oluşan bir çeperi var olan bir kistik yapı. Çok basit bir el bilekliğiyle tedavi ediliyor. Özel bir cerrahi girişime genellikle ihtiyaç duymuyoruz. El bilekliğini yaklaşık 6 hafta düzenli kullanmak bu sorun için iyi bir çözüm kaynağı oluyor. Son olarak da baş parmak tarafında el bileğinin bir miktar daha üstünde, el bileğinin ve parmağın oynamasını sağlamakla görevli olan tendonların geçiş noktasında bir sertleşme oluyor. Bu genellikle tornavida kullanan ya da çok fazla ev işiyle uğraşan ev hanımlarında gözüken bir problem.
Yani elin bu dönme hareketini yapan.
Sürekli tekrarlayanlarda ortaya çıkan bir problem. Bu tendon kılıfı, ceketi, tendonun ceketinin yapışması nedeniyle hareket etme yeteneğini kaybediyor. Bu hastalar genellikle baş parmaklarını oynatamama şikayetiyle geliyorlar. Bu hastalarda baş parmağı yukarıya doğru kaldırmalarını istediğimizde ciddi bir ağrı sorunu var. Bu hastalığın tedavisine de önce elin istirahate alınması, eğer geçmez ise yapılacak olan bir cerrahi müdahale ile tendonun ceketinden rahatlatılması işlemiyle hastalar normal yaşantılarına geri dönüyor.